Termal değil mi?
Evet.
Es muy saludable esa agua, amigos. Çok sağlıklı. Ama gerçekten aşırı sıcak. Merhaba amigos, estamos en el hotel Nasıl Sivas?
Sivas Termal Otel'deyiz arkadaşlar.
Sivas Termal Otel. Çok güzel gerçekten. Burada bir havuz var. Adı ne o Sıla?
Termal havuz.
Termal havuz.
Çok sıcak.
Çok güzel ama gerçekten çok sıcak. Es muy caliente. Muy, muy de verdad, muy, muy caliente. Pero es muy beneficioso para la salud.
<laughs> Müşterileri çekmeyeyim ben.
Sen neden çorbanı yemedim ben diyeyim?
<laughs> Y ahí están los
Manzaramız da çok güzel. <laughs>
nuestros, evet, vean el paisaje. Yeşillik. Gerçekten çok beğendim. Çok beğendim gerçekten. Esta es muy nefes alıyoruz. <laughs> Nefes veriyoruz. Böyle oluyor.
Biz birazdan yemek yiyeceğiz. Yemekte görüşürüz arkadaşlar.
Evet, hadi bay bay.
Çocuklar hadi gelin.
Sí, la vamos a agarrar la comida. Çorba.
Bakalım neler varmış.
La comida vamos a tomar es la sopa. Sopa. Hangi çorba var mı?
Var efendim.
Hangi?
Ezogelin.
Ben de istiyorum. Este es el menú, la pasta.
Getireceğim.
Anne al. Anne al.
Ha, balık.
Yardımcı olun.
Tavuk mu ya?
Tavuk biftek, evet. Yok hanımefendi, biz yapıyoruz. Siz söylüyorsunuz hangisini isterseniz.
Şey, o zaman hepsinden birer
Ya soğuk mu?
Çok leziz, muy rico. Nos morimos de hambre.
Anne, kaşık yok.
¿Cómo ves la comida, Sıla? Yemek nasıl görüyor? Bizim pasta bak <laughs> bakabilir misin?
Arkadaşlar. Açık büfeye gelince biz.
4 saat boyunca bekliyoruz. <laughs> Tenemos 4 horas esperando y tenemos hambre. Ahora vamos a comer todo, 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 todo.
<laughs> Görüşürüz.
Hadi bye bye.
Evet arkadaşlar, şu an geldiğimiz otelin burada küçük bir minyatürünü bulduk. Dışarıdan görünüşünü. Böyle tatlış, bol yeşillikli bir otele yerleştik bugün. Tekrar söylüyorum, buranın adı Sivastermal.
Bizim odada <laughs> şuradayız değil mi Elifciğim?
Bizim odada bu taraf, şu tarafta.
Şu tarafta mı? Hemen bizim odamızı <laughs> gösteriyorum size.
O taraftan gibi değil mi?
Biz de aynen şu balkon taraftayız.
Şu.
Şu dördüncü katta falanız biz de.
Evet.
Şu bok yer Bok be!
Bizim yaramazlar çocuk burada. Ay hiç çıkmadı. Aquí hay otra alberca, pero esta alberca está súper fría. Este es el agua termal arkadaşlar. Bu çok sıcak gerçekten. Aşırı, yani es muy caliente. Aşırı sıcak arkadaşlar. Görüyor ama çok faydalı gerçekten. Çok güzel geliyor. Ama ne kadar derece bilmiyorum. Ben sadece 3 dakika gibi gidebilirim. Yani les digo, amigos, que esta agua es aguas termales, pero la verdad es que está súper, súper caliente. Yo solo aguanto máximo unos 3 minutos adentro porque de verdad que está súper, súper caliente. Aquí en Sivas, en la ciudad donde yo vivo, estas aguas termales son muy comunes. Aquí hay muchas aguas termales así. Si los ven así como sucios, porque son así como, no sé qué contengan, pero sí, la verdad que es muy rico. Les voy a enseñar aquí otro, el hammam.
Yok ya, aynı.
Amigos, este es un cuarto de sal, se le llama cuarto de sal. Vean, aquí todo tiene sal. Las paredes también están cubiertas de sal. Este es un tuz odası arkadaşlar. Böyle çok güzel gerçekten. Gördünüz. Şimdi bu şekilde orada çok tuz var, görüyor musunuz? Bu şekilde es un cuarto de sal. Bu şimdi este es el sauna. Este es el sauna, ahorita está súper, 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 súper caliente. Miren. Ahorita los prendieron. Está súper caliente aquí. También es el sauna, ahí te puedes acostar. Este es como lo que calienta el cuarto, el sauna. Şimdi bunu çalışıyor herhalde, çok ses çekiyor. Este es lo que calienta el cuarto, ahorita está funcionando y ahí está, hace un ruido especial. Ama gerçekten çok güzel. Este es un muy rico para venir aquí. Este es el cuarto de vapor. Así. Yo, benim kanal YouTube var.
Evet.
Onu o yüzden çekiyorum. Ben Meksikalıyım.
Ne güzel.
Aha. Y o yüzden onu çekiyorum. Arkadaşlar, amigos, les explico a una chica que estaba aquí.
Beğendiniz mi Türkiye'yi?
Evet, Türkiye çok beğendi. Sivas çok seviyorum. Este es el cuarto de vapor, arkadaşlar.
İstanbul'a gittiniz mi? Gitmişsinizdir muhakkak.
İstanbul'da. Este es un cuarto para descansar. Te puedes aquí acostar un poco. Ahorita no hay nadie, por eso les estoy enseñando. Şimdi arkadaşlar hiç kimse yok. Es el cuarto de hamam. Hamam. Aquí este cuarto es para 16 personas. Aquí estas piedras que ven aquí son calientes. Estas están calientes. Déjenme ver. Este es el cuarto de hamam. Hamam oda.
Este es el cuarto de Hamam Odası. Esas piedras que ven ahí son súper, súper, súper. Estas que están ahí, estas son calientes. Y aquí te bañas. Está así como todo el cuarto es un poquito caliente. Aquí en estas prendes las llaves. En estas te ponen aquí esto. Aquí está el agua caliente, el agua fría. Aquí para que te bañes, aquí llenas el agua, te sientas, te bañas, te quitas todo la mugre <laughs> y queda súper limpio. ¿Vieron? Aquí te acuestas. Böyle çok, çok masaj gibi geliyor. Te viene como un masaje. Te acuestas ahí y te viene como un masaje súper riquísimo. Bueno, amigos, son todos los cuartos que hay aquí. Si un día quieren venir, de verdad que les recomiendo, todos estos baños son muy ricos.
Anne beni çekme ha. Anne beni
Tamam.
Seni çekeceğim. Çok yakışıklısın.
Beni de çekme.
Sen de anne.
Aa!
Elif Su.
Hola, merhaba. Kahvaltı yapacağız. Vamos a desayunar, amigos. Çok acıktım. Tengo mucha hambre. Bisschen, <laughs> bisschen kahvaltı.
Hayatım ettiğinde havuz arayacağız.
Evet.
Bueno, amigos, llegamos al final de este día, de este videito. Son geldik bu video doğru arkadaşım.
Aynen. Arkadaşlar bugün kısaca ne yaptık size biraz ondan bahsetmek istiyorum. Bugün Sivas Termal Spa Otel'e gelmiştik. Bir gece burada konakladık. Size kısa kısa bölümlerini çektim. Onların hepsini derleyip en sonunda bu videomuzu koyup inşallah sizin için güzel bir video çekmeye çalıştık bugün. İnşallah beğenirsiniz.
Evet.
Şimdi kısaca size bugünkü deneyimlerimizi, ondan sonra yorumlarımızı, beğenilerimizi, beğenmediklerimizi bunları paylaşacağız otelle alakalı. Önce istersen adresten başla, sonra Türkçe ben anlatayım.
Bu ne yaşadık çocuklar?
Aynen. Bugün Sivas Termal hakkında ne düşünüyorsun?
Ha.
Nasıl geçti? Memnun kaldın mı?
Amigos, yani ben de İspanyolca söylüyorum değil mi?
Aynen. Hı hı.
Sen Türkçe.
Amigos, bueno, estamos aquí ya para despedirnos del hotel. La verdad que solamente venimos un fin de semana para quedarnos en el hotel. Hubieron dos cosas que ya les había explicado en el video en Facebook, hicimos un pequeño en vivo. Y eso fue que los niños, pues como nuestros hijos tienen 6 y 7 años, aquí la verdad que las albercas, como pues somos, las mujeres son por aparte y los hombres por aparte. Hay una parte de los hombres y una parte de las mujeres donde para nadar. Entonces no se mezclan. Entonces, pues tuvimos un poquito de problema con eso porque nos dijeron que los niños ya estaban un poco grandes. O sea, realmente hicimos la reservación, no nos dijeron nada, pasamos y todo, pero después ya las chicas, de hecho, pues tampoco es problema de las chicas, pero pues, o sea, es su trabajo y lo sabemos, pero entonces vinieron y nos dijeron que los niños no pueden pasar a la alberca porque ya tienen 6 años y pues ya aquí las mujeres que según a veces por la religión pues no puedes mostrar, ¿no? Entonces pues tenemos con el traje de baño. Pero pues los niños la verdad es que ni al caso, ¿no? Y entonces pues también nosotros explicamos que hicimos la reservación y nadie nos dijo nada. Y pues afortunadamente ya no pasó a mayores, nos dijeron, bueno, ya está bien, se pueden quedar aquí. Pero pues al final de cuentas sí nos sentimos así como un poco tristes porque ya no vamos a poder venir, o sea, ya no vamos a poder venir porque nuestros niños pues ya van a tener 6 años y medio, 7 años, y entonces pues ya no vamos a poder venir así como amigas y eso, porque pues entonces los niños tendrían que ir a la parte de los hombres y ya pues tendría que venir mi esposo o el esposo de ella, porque pues no los vamos a dejar solos. Y eso fue lo que pasamos. Y otra cosa fue que la comida, nosotros entramos al hotel a las 2 de la tarde y nos dieron de comer hasta las 7 de la noche. Entonces pues la verdad es que sí nos dio un poquito de hambre. Pero la comida al final de cuentas pues estuvo muy rica, pero pues sí, la verdad que es que sí, esa parte no nos gustó. Bueno, ahora sí la va a explicar.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif size Sivastermal ile alakalı İspanyolca düşüncelerini söyledi. Ben de şimdi Türkçe anlatacağım.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Önce bisküvisini çıkartıyor, çikolatasını yalıyor, alıyor, ondan sonra yiyorum ben.
Şimdi genel olarak otelden memnun kaldık. Şöyle, biz iki yetişkin iki çocuk geldik. Bize 1+1 oda verildi.
Yo solo voy con no sé.
Odanın bir tanesine çift kişilik bir yatak odası. Şurada da size zaten gezdirdim. Şöyle bir köşeli koltuk takım var. Burada gördüğünüz gibi işte mutfağımız, ondan sonra dolabımız falan her şeyimiz var. Yani odayla alakalı bir sıkıntımız yok. Onun dışında işte güzel bir havuzumuz var. Burada bay bayan havuz. Ondan sonra işte burada bay bayan havuzlar ayrı. İşte havuzlara hanımlar bir tarafta giriyor, erkekler bir tarafta giriyor. Bunda da hiçbir sıkıntı yok. Tamam. Tek sıkıntı şimdi bizim iki tane 5 yaşında, o 5,5-6 yaşlarında oğlumuz var biliyorsunuz. Bu şey hani sürekli bize 15-20 kere falan <laughs> yaklaşık sürekli uyarıya geldiler. İşte çocuklar kaç yaşında? 3 yaştan büyük çocuklar havuza, hanımların havuzuna giremez.
Tamam, ben hani içerideki tesettürlü ve çok gerçekten muhafazakar insanlar için koyulan bir kural anlayabiliyorum. Ama şimdi siz de bizi düşünün. Hani şu an bu çocuklar 5,5-6 yaşlarında ve kesinlikle yüzme bilmiyorlar. Ben bunlar şimdi yanımızda bir erkek misafirimiz de yok ki erkek bölümünde gitsinler orada yüzsünler. Hani böyle bir durumumuz yok şu anda çocuklara, hani çünkü erkek havuzları bayağı bir ayrı yani çocukları o tarafa nasıl tek başlarına gönderelim?
Tabii.
Yani bu biraz sıkıntı açıkçası. Mesela şu an seneye mesela gelsek ki gene mesela şu anda hani gene biraz daha tolerans sağlayabildiler küçük diye. Seneye kesinlikle kabul edilmeyeceklermiş. Hani bu bizim için birazcık sıkıntılı. Hani bu şekilde yaş aralıklarındaki anneler için hani eğer bir erkek misafirinizle birlikte gelmeyecekseniz sıkıntı. Hani şu an mesela bizim eşlerimiz çalıştığı için gelme durumları olmadığı için biz ikimiz birlikte geldik bu otele. Bizim için hani sadece bizi rahatsız eden konu bu oldu. Onun dışında dediğim gibi yemekleri güzeldi. Hani İzzet ikram, çalışanları güler yüzlü, tatlı. Hani onun dışında bir sıkıntımız yok. Tavsiye ederiz kesinlikle. Gelmek isterseniz Sivas Termal Spa Otel. Size videoyu da çektik zaten.
Evet.
Sadece hani ufak bir böyle bir sıkıntımız oldu. Onun dışında bir de sadece atıştırma saati yok. Onu da ben özellikle sordum. Hani diğer otellerde mesela sabah kahvaltısından sonra 3 ile 4 arası atıştırma saati oluyor. Burada o da yoktu. Onun sebebi de hani koronadan ve Covid'den dolayı kaldırdık. Normalde atıştırma saatimiz bizde de oluyordu dedi. O da tamam. Hani Covid'den alakalı bir durummuş. Daha sonra tekrardan başlayacakmış aynen.
İnşallah ama inşallah sonra.
Onun dışında dediğim gibi temiz, hijyenik bir ortam. Mesela böyle benim gibi, bizim gibi arkadaşınızla, eşinizle, çocuğunuzla gelebilirsiniz. Gayet, ha bu arada gerçekten güvenilir. Herhangi bir sıkıntısı yok otelin. Gayet temiz bir ortam. Aile ortamı yani.
Evet, aynen.
Böyle arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz.
Ama yorulduk gerçekten.
Çok yorulduk. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar suya girmemiştik. Sıcak su olsun, hamam olsun, havuz olsun, bütün sulara girdik yani bugün. <laughs> Güzeldi gerçekten.
Evet, gerçekten çok güzel.
Hepinize de tavsiye ediyoruz. Şehir dışından olan misafirlerimiz için de hepinizi Sivas'a, Sivas Termal'e vesaire buradaki bu şekilde olan otellerimize bekliyoruz. Sivas'ın da buradan tanıtımını yapalım. <laughs>
Gerçekten.
Hoşça kalın.
Hadi.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. <laughs>
<laughs> No se olviden de darle like a nuestro videos y de suscribirse, por favor. Necesitamos llegar a los 1000 y nos faltan 800. 800.
Bailando.
Y nos despedimos bailando del hotel de Sivastermal.
Bailando.
Sivastermal. Bye bye söylüyoruz. Ve çok ağlıyorum çünkü daha gelmeyeceğiz çocuklar için. Çok
Hoşça kalın.
Hadi bye bye canım. Bye bye.